İstanbul muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Hadi biraz daha açılalım.
Benim başka bir önerim var. Topu en yükseğe diken kazanır.
Oo.
Hmm. Aa. <laughs> Ee, var mı benden daha yükseğe atabilecek olan?
<laughs>
Hmm.
En azından denedim.
<laughs> Bence biraz daha sık denemelisin.
Sanırım sen de biraz daha sık denemelisin Elif.
Hmm. Bu sefer göreceksiniz siz. <laughs> Kim daha iyiymiş bakalım?
Tamam, pes ediyorum. En iyimiz sensin.
Hey Zeynep, sıra sende.
Ya, çok isterdim ama Çınar bizi çağırıyor Elif.
Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım?
Çok iyiyiz.
Yeni görevimize hazırız diyorsunuz, öyle mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Koca Çınar, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin Ali.
Bir topu çok yükseğe atmak için ne yapmalıyım?
Evet çocuklar, Gürgen yine bir yaramazlık peşinde ve onu durdurmaksa size düşüyor. Belki bu sayede sorunun cevabını da bulabilirsin Ali.
Sen hiç merak etme Koca Çınar.
Bu sefer neyin peşinde?
Bizimkisi bu sefer de futbola merak sarmış gibi gözüküyor.
Benim yardımcı olamayacağım bir konu desenize.
Ne konuşmuştuk Ali? Başarmanın yolu inanmaktan geçer.
Ayrıca sen bize her zaman lazımsın Ali.
Hı hı.
Hı hı. Oh. Patron, bakıyorum da yine iş başındasın. O havan topu da neyin nesi?
Herhalde iş başındayım. Senin gibi aylak aylak duracak değilim ya. O havan topu yeni planımın göz bebeği Azmi.
Kalbimi kırdım patron. Söyle ben de bir şey yapayım.
Sessiz ol yeter. Kafamı karıştırıyorsun Azmi.
Peki patron.
Heh.
Hmm. Hı. Patron.
Efendim Azmi.
Yeni planın ne?
Tophane-i Amire.
Neden?
Geçen gün dersteyken...
Gürgen, sana bir soru sormak istiyorum. Eğer bilirsen sana bir teleskop armağan edeceğim.
Güzel bir fırsat. Hadi yine iyisin.
<laughs> Bu sefer bileceğim öğretmenim. Tüm sorularınıza hazırım.
O zaman söyle bakalım. Tophane-i Amire kim tarafından hangi amaçla yaptırılmıştır?
Bunu bilemeyecek ne var öğretmenim? Bizans kralı Lefter Küçük Andonyadis tarafından yapılmıştır.
Hmm, öyle mi? Peki hangi amaçla yapmıştır Lefter burayı?
Futbol topu üretmek için yapmıştır. Adı üstünde Tophane.
Hıh, Gürgen yine bizi şaşırtmadı değil mi çocuklar? Yanlış cevap. Bu sorunun doğru cevabını söylemek isteyen var mı? Evet Hasan.
Tophane-i Amire Fatih Sultan Mehmet tarafından savaş toplarını üretmek için yapılmıştır.
Aferin Hasan. Doğru cevap. Duydun mu Gürgen?
Göreceksiniz. Çok değil, birkaç gün sonra orası futbol topu fabrikası olacak. İşte o zaman şaşıracaksınız. İşte böyle Azmi. Artık sözümü tutma zamanı.
Yalnız patron, havan topu planının göz bebeği olsa da göz bebeği kadar küçük değil. Onu içeri sokamayız ki.
Senin dahi patronun onu da düşündü tabii ki. İşte bununla topları stadyumlara fırlatacağım.
<laughs> Patron, koskoca top ona nasıl sığsın?
Elbette buna sığmaz Azmi. Ancak yeni icadım dev yapan bin dokuz yüz doksanla en ufak şeyleri bile büyütebilirim.
Çocuklar, neşenizi bölmek istemem ama artık yola koyulmanız gerekiyor. Sanırım Gürgen harekete geçti.
Hiç merak etme Koca Çınar. Ona geçit vermeyeceğiz.
İyi de nasıl? Daha bir planımız bile yok.
Endişelenmeyin. Benim aklımda bir plan var.
Hoşça kal Koca Çınar.
Hoşça kal Koca Çınar.
Görüşürüz çocuklar. Dikkatli olun.
Tamam da patron, bütün bunları bu kadar insanın içinde nasıl yapacağız?
Endişelenme Azmi. Burası yirmi dakika sonra kapanıyor.
Hı? Hı?
Herkes gittikten sonra yeni icadım cam kesen bin dört yüz elli beşte camda bir yuvarlak açıp içeri gireceğiz.
Sonra ne yapacağız?
Beşiktaş'ın stadı buraya yakın. Oraya birkaç isabetli top fırlattıktan sonra artık burası sergiden çıkıp futbol topu fabrikasına dönüşecek.
Oradalar.
<laughs> Nasıl plan?
Şuraya da bakın, toplarını bile hazırlamışlar. <laughs>
Sergi mi?
Artık burası bir sanat merkezi olarak kullanılıyor. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun.
Sen de bilmiyormuşsun işte.
Hı?
Bilseydin şu an burada olmaz, teleskopunla gökyüzüne bakıyor olurdun.
Hı? Azmi!
Tamam tamam, kızma hemen. Çok güzel bir plan patron. Kesinlikle işe yarayacak. Peki bu bana verdiğin çuvalın içinde ne var?
Hani biz Beşiktaş'ın stadına futbol topu fırlatacağız ya. Burası kocaman bir futbol topu fabrikasına dönüşecek ya Azmi.
Evet patron.
Tabii ki futbol topu var içinde. Boş sorular sormayı bırak da görevine odaklan.
Hı hı.
Hı?
Planımız nedir Mehmet?
Anlatıyorum. Yaklaşın. Gürgen Nazmi görüldüğü gibi bahçenin diğer tarafında duruyorlar. Galiba buranın kapanmasını bekliyorlar.
Öyle görünüyor.
Yani on dakikamız var. Biz onlardan önce yukarı çıkıp direklere tırmanacağız.
Ya bizi görürlerse?
Göremeyecekler çünkü direklere tırmanmış olacağız Ali.
Edindiğim bilgilere göre Tophane-i Amire Fatih Sultan Mehmet zamanında top dökmek için yapılan bir yer.
Azmi'nin sırtındaki top çuvalına bakarsak Gürgen bir yerlere top fırlatacak demektir. Fatih gibi düşünmüyor anlaşılan.
Hadi artık harekete geçmeliyiz çocuklar.
Balonlar hazır mı Ali?
Ha, hazır. Gürgen için özenle renk renk balonlar seçtim. <laughs>
Sis makinesi hazır mı Elif?
Kullanmak için sabırsızlanıyorum. Eğlenceli olacak sanki. Hadi ne duruyoruz? Gidelim o halde.
Hı?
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 Eğer Ali'nin dediği gibi Gürgen burayı bir yerlere top fırlatmak için kullanacaksa bu pencereleri kullanacaktır. Direklerdeyken bizi zaten göremeyecek.
Sis makinelerini nasıl kullanacağız?
İki tane sis makinamız var zaten. Bunlar Ali ile Elif'in olduğu direklerin altında duracak. Tamam, hadi tırmanalım. Birazdan gelirler.
<laughs> Burası ne kadar da büyük bir yer patron.
<laughs> Benim başarım daha büyük olacak Azmi. Herkes beni konuşacak. İlk hedefim Beşiktaş stadı olsa da çok büyük bir futbol topu fabrikasının kurucusu olduktan sonra tüm şehrin stadyumlara top fırlatabilir. Hatta tüm dünya stadyumlarına buradan top fırlatabilirim.
Belki de bu kadar çok top fırlatan biri olarak seni astronot yapıp uzaya fırlatabilirler patron.
Bu kadar konuşarak zor bitiririz biz bu işi. Hadi artık işe koyulalım. <laughs>
Hmm.
Ne yapmak istediği şimdi anlaşıldı. Demek ki burayı futbol topu fabrikasına dönüştürecek.
Daha doğrusu dönüştüremeyecek.
Gürgen'e bir ders verme zamanı geldi çocuklar.
Ne? Ne? Ne?
Ha? Aa.
Azmi!
Patron şu işe bak. Top o kadar hızlı gitti ki görmedik bile.
Saçmalama Azmi! Top yerine balon koymuşsun. Şu an gökyüzünde kırmızı bir şey havalanıyor. Bak bakalım top mu? İçine bir tane top koy da zaferimizi yaşayalım artık. Ne? Azmi!
Bu işten bir şey anlamadım patron. İçine top koyduğuma eminim.
Çok ilginç. Böyle olmaması lazım.
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Çıkarın beni buradan! Çıkarın!
Belki de havan topunun futbol topunu fırlatmamasının bir sebebi vardır. Ne dersin Gürgen?
Aa, buraya futbol topu koyduğuma emindim. Gördün mü patron? Boşuna sinirlendin bana.
Ali, hatırlıyor musun? Bu sabah bir nesneyi çok yükseğe atmak için ne yapabilirim diye sormuştun. Şimdi cevabını alabilirsin.
Ah.
Çocuklar, çocuklar, anlaşabiliriz. Yapmayın. Azmi, ne duruyorsun orada? Bir şeyler yapsana.
Bence iyi tarafından bakalım patron.
Ha?
Bedavaya uçacağız.
Azmi! Hayır!
Ali, ne kadar yükseğe fırlattığının farkında mısın? Sanırım rekor sende.
O zaman ben mahalleye bir havan topu götüreyim. Tek çaresi bu.
İstanbul muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Of! Neredeyse bütün gemilerimi batırdın. Görürsün. Bundan sonra sıra bana gelince en büyük gemini batıracağım işte.
<laughs> Tabii tabii.
E hadi ama gören de sırtında taş taşıyorsun sanır.
<laughs> İşte amiral battı.
Nasıl yani? İnanmıyorum. Hile mi yapıyorsun anlamadım ki.
<laughs> Hile yapmıyorum tabii ki. Sadece oynamadan önce bir sonraki hamlenin olasılıklarını hesaplıyorum.
Hmm, al işte yine batıramadım. Of!
E düşünmeden oynuyorsun da ondan. Bu bir akıl oyunu. Eğer planın yoksa sen de yoksun.
Ne oldu? Bu sefer planın işe yaramadı galiba.
Alakası yok. Sinyal alıyorum, Çınar bizi çağırıyor. Ama Elif ve Ali yok.
Hmm, en son şu tarafta denizaltı yapıyorlardı.
Denizaltı mı?
Ali'nin son merakı.
Ha, bak işte böyle balonun içine havayı doldurunca denizaltı tekrar yüzeye çıkıyor.
<laughs> Çok eğlenceliymiş bu. Ben de denemek istiyorum. Söylediğim malzemelerin hepsini evde buldum ve getirdim.
Arkadaşlar toparlanın. Çınar'dan çağrı var.
İyi de daha denizaltı yapacaktık. Of!
Hoş geldiniz çocuklar. Umarım sizi işlerinizden alıkoymamışımdır.
Yok koca Çınar yok. Gemileri batırmakla meşguldük sadece. Hem iyi oldu. Bütün gemilerin batmak üzereydi zaten.
<laughs> Güzel. Edinilen her tecrübe bakarsınız birden lazım olur. Öyle değil mi?
Ne lazım olur, gemi batırmak mı?
Of, korkuyorum. Gürgen bu sefer neyin peşinde kim bilir.
Sakin olun. Ne de olsa onu en son denizin üstünde gördüğümüzde cup dibi boylamıştı.
Hmm. <laughs> Evet, iyi bir denizci olmadığı kesin. Hatta benden bile kötü.
<laughs> Evet, hepiniz harika bir iş çıkarttınız. Her zamanki gibi.
Bu sefer görev yerimiz neresi koca Çınar? Gürgen yine nereyi karıştırıyor?
Hmm. Görünüşe göre iş ciddiye biniyor çocuklar. Gürgen'in büyük bir hazırlık içinde olduğu belli. Tam olarak planı ne bilmiyorum.
Bunu beraber göreceğiz.
<laughs> Yılın icadı budur. Ne yılı? Yüz yılın, hatta bin yılın icadı. Öyle değil mi Azmi? Azmi? Hala gelmedi mi? Nerede kaldı bu çocuk?
Bittim.
Hmm.
Tükendim. Kurudum ben, kurudum.
Hmm. <laughs> Azmi, nerede kaldın Azmi? Burada icat yapıyoruz. Önemli bir iş bu. Sarsaklık etmenin yeri ve zamanı değil.
Beş çuval çimento taşıdım.
Hmm.
İnsaf etme patron.
Hadi hemen bunları depoya dolduruver. Fazla vaktimiz yok. Yeterince oyalandık zaten. Hmm.
Bu sefer planın nedir?
<laughs> İşte tam burası. Hmm.
Orası neresi patron?
Tarihi moda iskelesi. Heh, tarihiymiş. Adında bile meymenet yok.
Ha, tarihi olan her şeyi tarihe gömmek istiyorsun değil mi patron?
Tarihe mi? Tarihe niye gömeyim? Tarihe gömersem yine tarih dersine malzeme çıkarmış olurum. Tarih dersine malzeme çıkarırsam tarih dersini geçmem neredeyse imkansızlaşır. E öyle olunca da Mars'a hiç gidemem. Ah, düşüncesi bile korkunç. O yüzden tarihe değil, direkt denize gömeceğim. <laughs> Ay, ay, ay. Hadi kalk gidiyoruz şimdi.
Tarihi moda iskelesi mi? Gürgen'in orayla ne derdi olabilir ki?
İnsanlar eskiden gemilere binmek ve deniz yolculuğuna çıkmak için burayı kullanırmış. Buradan İstanbul'un her yerine gemi gidermiş. Binanın mimarisi de oldukça güzel ve sanatsaldır. Yani hem ekonomik hem de kültürel dokunun bir parçası.
Daha ne olsun? Tam Gürgenlik.
Arkadaşlar, haritada moda iskelesinin yerini buldum. Uydu görüntüsünü indirmeyi bekliyorum. Heh, işte geldi. Hmm. Konum olarak bayağı kritik bir noktada. Bakın, üç tarafı denizle çevrili bir burun.
Gürgen çoktan harekete geçmiş olmalı. Acele etsek iyi olur.
Aklınızı, bilginizi ve sağduyunuzu kullanın. Size güveniyorum çocuklar.
Vay vay vay. Ne konum ama. Burayı ele geçirdiğimizi bir düşünsene Azmi.
Çıkarken aceleden soramadım. Neden burayı seçtin patron?
Neden olacak? Hem korunaklı hem de gerektiğinde İstanbul'un bütün sahillerini kontrol etmeye elverişli.
İyi de burada denizden başka hiçbir şey yok ki.
Saçmalama Azmi. Aklını kullan. Buradan tarihi yarımadayı bile kolayca ele geçirebiliriz. Ayrıca bu iskele denen binayı da yerinden ettik mi, al sana mis gibi roket fırlatma üssü. Eskiden İstanbul'un Anadolu yakası boyunca uzanan kıyıyı, Kadıköy'ü, Kalamış'ı, Fenerbahçe'yi birbirine bağlayan bu vapur iskelesi bundan sonra İstanbul'u Mars'a bağlayan uzay üssü olacak. <laughs> Ay, ah, dahi miyim, neyim? Burası bizim görev kontrol merkezimiz için çok uygun bir yer. İşte nedeni bu Azmi.
İyi de patron, roket fırlatmak için buranın en az on misli bir alana ihtiyaç var.
Hmm. Hmm.
Bu binanın kendi neredeyse roketin yarısı kadar etmez.
Hmm. Allah Allah! Birden akıllı sen mi oldun? Biliyoruz herhalde. Plan yaptık da geldik. Boşuna mı taşıdık onca çimentoyu?
Ha, evet. Onca çimento ne işe yarayacak?
Hmm. Bu denizi bulunduğumuz yere kadar betonla dolduracağız. Sonra da bu iskeleden kurtuluruz. Hadi hazır kimseler ortalıkta yokken bitirelim şu işi.
İşte oradalar.
Hı?
Hadi koşun.
Hı?
Ne?
Patron, duydun mu? Bunlar sanki...
Hay aksi! Yine mi bunlar? Her seferinde ayağımıza dolanmasalar olmaz sanki.
Gürgen dur!
Gürgen dur.
<laughs> Neden duracakmışım? İskele babası mıyım ben?
Hadi koşun daha hızlı.
Burası tamamen benim olacak. Bu işe yaramaz iskeleyi geleceğin kontrol merkezi yapacağım. Ve gelecek benim elimde. <laughs>
Olamaz, onu kaçırdık.
Of, ne yapacağız şimdi?
Bir sonraki hamlesini hesaplamaya ne dersin?
Of Mehmet, dalga geçmeyi bırak lütfen. Oyun değil ki bu.
Neden? Sonuçta bir plan yapmamız gerekiyor, öyle değil mi? Planın yoksa sen de yoksun. Öyle dememiş miydin?
Evet. Ama üzgünüm, kullandığım uygulama sadece oyun için tasarlanmış. Gürgen'in denizaltısının hareketlerini tanımlayamaz ne yazık ki.
Hmm. Ama tabletinde pusula uygulaması vardı değil mi?
Hı? Evet.
Hmm. Ali, bu denizaltının malzemesi metal değil mi?
Ee, evet.
Pusula bu metali kolayca algılar değil mi? Yani ibrenin yönünü değiştirmeye yeter.
Hmm. <laughs> Tabii ya. Mehmet, bu harika bir fikir. Hemen pusula uygulamasını açıyorum.
Ha? İyi de ters tarafı gösteriyor. Denizaltı karada olamaz ki.
Şu anda normal olarak kuzeyi gösteriyor olmalı. Ancak metale iyice yaklaşırsak hmm. metal ibrenin yönünü değiştirir. Yani planın işe yaraması için gemiye daha yakın durmak gerekiyor.
Atlayın hadi.
Harika. Nereden buldun bunu?
Şuradaki birinden ödünç aldım.
Hı? Hı?
Ali hadi gelsene.
Ee, şey, bunun iyi bir fikir olduğundan emin değilim. Yani bu sadece bir tahta kayık. Denizaltının karşısında ne kadar şansımız olabilir ki?
Haklısın ama elimizde sadece bu var, üzgünüm.
Hadi Ali atla işte.
<laughs> İşte onları bulduk. Gemi tam altımızda bir yerde. Durum sabit arkadaşlar. Aşağıda duruyorlar.
Hayda, bir bu eksikti. Yerimizi nasıl buldu bunlar?
Hı?
Bu iş artık fazla uzadı. İşe koyulmanın vakti geldi de geçiyor bile.
Ee, böyle durup bekleyecek miyiz? Aşağıda ne yaptıklarını öğrenmemiz lazım.
Ve bir planımız olsa iyi olur.
Hmm, aslında bu minik kamera işimize yarayabilir. Görüntüyü uzaktan tabletime gönderebiliyor. Ama bunu denizin dibine nasıl indiririz bilmiyorum.
Birinin onunla birlikte dalması gerekir. Ama bu çok tehlikeli.
Biz dalamayız ama Ali'nin yaptığı küçük bir denizaltı dalabilir. Öyle değil mi Ali?
Malzemeler yanında mı?
Evet, parkta yapacağımıza burada yaparız.
Ha, hadi o zaman.
Hmm. Azmi, çimento deposu hazır mı?
Ha? Ee, hemen hazırlıyorum patron.
Kamerayı da yerleştirdim. Hazırsak bırakıyorum.
Hmm.
Tamam, ben de görüntüyü açıyorum. Heh, işte bir görüntü yakaladık. Çuval. Bu bir çimento çuvalı.
Heh, işte tamam.
Pekala, başlıyoruz o zaman.
Olamaz, Gürgen harekete geçti. Onu durdurmak için tek çaremiz var. Denizaltıyı aracın motoruna yerleştirmeye çalışacağız. Zeynep, sen tabletteki görüntüden beni yönlendirmeye devam et.
O halde başlıyoruz.
Ne? Ay!
Neler oluyor patron?
Gemi kontrolden çıktı. Varsa yaklaşıyoruz Azmi. Ama bir denizaltıydı.
Hayatımda gördüğüm en saçma denizaltı. Benimki bile daha iyi çalışıyor.
<laughs> Aynı fikirdeyim.
<laughs>